Burada biz evet ardı sıra qonuşamız arqadaşlarnen, telefonlarnen. Raatsızlıq büyük, ebet. Çünki savaş Qırım'a da geçme ihtimalı var, ondan qorqu var. Endi qorqmağa da sebep de var. Çünki Qaradeñizden, Sevastopolden, Kezlev tarafından biz tarafımıza raketler atalar. Savaşnıñ qaidelerine köre biz de imkânımız olsa o noqtalara urmaq bizim haqqımızdır. Amma şimdiye qadar o böyle mesafeye ulaşacaq raketlerimiz yoq edi. Yani yaqında kelecek bir qısmı da keldi, 300 kilometrlik mesafe raketler Amerikadan kelecek. O zaman, ebet, bizim imkânlarımız daa geniş olacaq. Amma yine de olar Herson bölgesini aldılar ya, Hersonnı boşattıqtan soñra, Qırım'ın sıñırına geldikten soñra, ebet, Sevastopolde vurabiliriz. Amma şimdi biraz zor. Amma er alda o raketler keldikten soñra cephede durum epeyce deñişecek. Başlanğıçta, bu bilesiñiz, başta Ukraina-Belorusiye sıñırında körüşmeler ola edi, Ukraina, Rusiye eyeti. Olar kendi şartlarını söyley ediler, biz özümiz şartlarımızı. Olarnıñ şartları tuhaf, iç bir qabul etilecek şartlar degil. Birinci sırada o Qırım yarımadası rus toprağı olduğını Ukraina tanıycaq. O qurduqları bu Donetsk, Lugansk cumhuriyetleriniñ bağımsızlığını tanıycaq. Hiç bir dünya birligi tanımay da, Ukraina elbette tanıycaqmış. Soñ Avropa Birligine, NATO'ya kirme niyetine vazgeçecek. Bizim taraftan biz deymiz ki, şimdi siz ateşkes meselesi, adamlar ölüler, siziñ de adamlarıñız ölüler, ateşkes yapayıq, siz o 24 Şubat sıñırına qadar çekiliñiz, amma Qırım, Donbassnıñ statusı nasıl olacaq, ondan soñra biz qonuşırıq. Biz size söz beremiz, belli zaman içerisinde ne Qırım'ı, ne Donbassnı işğalden qurtarmaq içün silâh qullanmaycaqmız, diplomatik yollarnen. Biz 3-4 yıl diyer edik, amma olar, rus tarafı dediler, 15 yıl olsun. Biz o 15 yılı ben qarşı edim, çünki önemi yoq da, amma insanlar arasında sanki 15 yıl daa devam etecek işğal manasına kele de. Öyle sakıncamız var edi, maalesef öyle de oldı. Çünki o seslendirildikten soñra onlarca, yüzlerce telefon keldi Qırımdan, siz ne yapasıñız, daa 15 yıl, 15 yılğa bizi qaldıracaksız işğalde diye.
Amma bunı da, evet, biz seslendirdik özümizniñ taleplerimizi, olar da onı qabul ettiler, Moskovada onaylanacaq edi. Amma Peskov, onıñ Putinniñ basın sekretarı kesinlikle dedi, yoq, Qırım statusı muzakere edilmez, o Rusiye toprağıdır. Madem ki ruslar bu konuda, bunı diplomatik yollarnen çözülmesini istemeyler, o zaman başqa yol qalmay. Savaş, ateş olsa bile biz ruslar kibi sağa-sola bombalar atmaycaz, bizim raketlerimiz tam askeriy noqtalara uracaq. Amma savaş, er şey olabilir, onıñ içün hazır oluñız er şeye. O sebepten, amma şimdi Qırımdan aldığımız malümatlara birinci olaraq bu işğalden soñra çoq sayıda ruslar keldiler de, olar birinci sırada qaçmaya başladılar. Qaçması da şimdi Qırımdan epeyce pek qolay degil. Birinciden, 18 yaştan 26 yaşına qadar erkeklere çıqış zaten yasaq. Yasaq olmağanlara da çoq problemler yaratalar. Yani ruslar, Rusiye o Qırım yarımadasına rusların çıqmasını ebet istemey. Amma neyse de, diyelim ki, bu evler, satışa çıqarılğan evlerniñ sayısı üç kere, dört kere daa fırlandı. Çoq insanlar qaçmaq isteyler. Qırımtatarlarnıñ arasında da böyle telâşlar bar. Er kes özüniñ bala-çaqası ne olacaq, onı düşüneler. Onıñ içün <clears throat> çıqmaq isteyler, amma çıqması da zor. Şimdi tek bir yol var, Rusiyağa çıqacaqsıñ, oradan soñra üçünci devlete. Amma üçünci devlete çıqmaq içün seniñ dış pasaportıñ da rus pasaportı olması kerek. Çoq insanlar mecbur oldular o rus pasaportını Qırımda yaşamaq içün almaya, amma dış pasaportları Ukraina pasaportı. Bu Ukraina dış pasaportı Rusiyadan başqa memlekete çıqmaq mümkün değil. Onıñ içün böyle zorluq. Amma yollarını tapalar insanlar. Ermenistan yolunen, Qazahstan yolunen böyle keleler.